Resmin öyküsünden merhabalar. Son günlerde müzelere yapılan iklim aktivistleri tarafından saldırılar gündeme geldi ve bu saldırılardan en çok nasibini alan tırnak içerisinde Van Gogh'un olduğunu bilmekteyiz. Burada sanatçının kaçıncı yüzyılda yaşadığını, hangi sanat akımı içerisinde eserler ortaya koyduğunu ve yaptığı eserlerin günümüze yansımaları hakkında konuşmalar yapacağız. Bugün seçtiğimiz eser Van Gogh'un Patates Yiyenler tablosu. Biraz tabloyu yakından inceleyelim. Van Gogh'un 1853 yılında Hollanda bölgesinde doğduğu bilinmektedir. Theo ve kız kardeşleriyle birlikte mütevazi bir hayat süren bir aile olduğu bilinmektedir. Orta sınıf bir ailede yetişen Van Gogh'un bazı problemleri sebebiyle hayatının ilerleyen dönemlerde belirli bir karmaşa yaşadığını görmekteyiz. 37 yıllık ömründe yaşadığı zorlukların sonucunda ortaya çıkan eserler aslında onun sanata bakışını, hayata bakışını yansıtmaktadır. Van Gogh'un sanatının başladığı dönemlerde izlenimci sanatçılarla bir araya gelmesi, onların eserlerinden etkilendiği görülmektedir. Ama daha sonra üretimlerinin post izlenimcilik adı altında gelişen sanat akımına dahil olduğu bilinir. Burada izlenimcilerin dışında sanat akımında neler gelişti, nelere göre resimler yaptı, buraları incelemek gerekir. Van Gogh'un post izlenimcilik akımındaki etkisi nasıldı? Şu örnekle verebiliriz. Van Gogh gökyüzüne baktığında yıldızları, gezegenleri ve ayın ışığını gördüğü gibi resmedebilirdi. Ama onu bir süzgeçten geçirerek belleğinin nasıl yansıttığıyla birlikte resmetti. Yani gördüğünün dışında kendi hafızasının yorumunu ekledi. Bu bir bakış, bu bir görüş, bunların dışında gelişen bir olaydı. Van Gogh'un yaşadığı süreçte akıl hastanesinde bulunduğu ve şu an günümüzde bile hangi hastalıkları geçirmiş olabileceği üzerine birçok yorum, nörolojik yorum yapılmaktaydı. Belki Van Gogh'un gördüğü buydu ve izlenimciliğin dışında post izlenim olarak bunu tablolarına aktardı.
Van Gogh'un yaşadığı bu dönemlerin dışında 1881 ve 85 yılları arasındaki dönemine köylü hayatını resmettiği dönem olarak geçmektedir. Bu eser de o yıllara denk gelir. 1881 ve 85 yılları arasındaki eserlerine baktığımız zaman kır yaşamı, köy hayatındaki işçiler, maden işçileri ve bu ezilen kesimin yanında olduğunu Van Gogh'un görmekteyiz. Theo'ya yazdığı mektuplarda buradaki insanların ne kadar yorulduğunu, ne kadar büyük emekler harcadığını ve bunların karşılığını alamadıklarını söylemektedir. Bundan etkilendiği için eserlerine bu yansımaları aktarmıştır. Tabloya baktığımız zaman karanlık kompozisyonlu bir alanda 5 kişinin dumanları tüten patates tepsinin içerisindeki patatesi yediklerini görmekteyiz. Bize doğru bakışı, tam olarak yüz bakışını kadının yüzünde, erkeğin bir yan duruşunu, çocuğun arkadan sadece saçlarının göründüğünü ve buradaki kişilerin, yaşlı insanların birbirlerine kahve doldurarak ikramda bulunduklarını görmekteyiz. Odanın içini aydınlatan sadece bir gaz lambası bulunmaktadır ve etraftaki karanlığa baktığımız zaman buranın sanki bir yer altında bir madenden bozma bir ev olduğu algısı hissedilmektedir. İnsanların ne kadar yorgun, ne kadar kazandıklarını, elde ettiklerini yiyememeleri ve bunlardan duydukları hüzünü hissetmek gerekir. Bir resimde bir fakirlik, bir yorgunluk nasıl aktarılır? Bunun en iyi örneğini Van Gogh bu tablosunda vermiştir. Hemen resimdeki tiplemeleri bu şekilde gördükten sonra Van Gogh'un mektuplarına baktığımız zaman Theo'ya yazdıklarında bu insanlar için üzüldüğünü ve onların kendi emeklerini yiyemediklerini söylemektedir. Van Gogh'un eserleri kendi döneminde maalesef kıymet görmemiştir. Satılmadığı için de Van Gogh'un üzüntü duyduğunu, Theo'nun da bir sanat tüccarı olarak kardeşinin eserlerini satmaya çalıştığı bilinmektedir. Bu dönemin dışında o yani dönem modasında izlenimcilik akımını gördüğümüzde onun post izlenim tarzı eserler yapması aslında eleştirilere sebep olmuş ve eserlerinin satılmamasının asıl sebebi bu olarak değerlendirilmiştir. Kendinden yüzlerce yıl sonra Van Gogh'un bu kadar eserlerinin popüler hale gelmesi, nereye baksak Van Gogh'un tablolarını, eserlerini görmemiz aslında ne kadar acı bir gerçektir. Zamanda psikolojik bunalımlar yaşayıp hayatının baharında 37'li yaşlarda kendini bohem bir tarza iten ve intihar mı, bir Dışarıdan gelen bir cinayet mi, bilinmez bir şekilde ölen Van Gogh'un hikayesine tanıklık ettik. 1800'lü yılların ortalarında doğan Van Gogh'un eserlerinde aslında kendi hayatından izlenimciliğin olduğunu gördük. Onun gördüğü kendi belleğinden süzülen görüntülerdi aslında. Bu görüntülerin daha farklı detaylı bir şekilde konuşacağımız bölümler olacak ama benim bugün odaklanmak istediğim 1881 ve 85 yılları arasındaki bu köylü dönem denilen anlamda yaptığı eserlerine biraz yakından bakmak. Günümüz sinemasında da bu patates yiyenleri gördüğümüz zaman örneğin Piyanist filminde aç kalan insanların patatese sığındığını, sürekli patates yediklerini bile gördük. Burada da aslında Van Gogh yüzyıllar önce bunu vermeye çalışmış. İnsanların emeğinin sömürüldüğü dönemlerde karınlarının doyurulabilmesi için patatese ve kahveye sığınmış insanları görmekteyiz. Kahvenin tok tutma özelliği, yine bu kendi ektikleri bitkilerin, meyvelerin, sebzelerin sofraya geldiği sürece tanıklık ettik. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.